Dev on beş kırk beş bir efsane, on beş kırk beş ailesinde. Dev on beş kırk beş bir efsane, on beş kırk beş ailesinde. Dev on beş kırk beş duvar örür her yere. Dev on beş kırk beş duvar örür her yere. Kazanan Dev, Bobby'nin kardeşi Dev. Duvar kuran Dev, şampiyon Dev. Duvar korur her yere. Mükemmel savaşçı Dev on beş kırk beş ailesinde. Dev on beş kırk beş bir efsane. on beş kırk beş ailesinde. Dev on beş kırk beş ailesinde bir efsane. Dev on beş kırk beş duvar örür her yere, her yere. Kazanan Dev, Bobby'nin kardeşi Dev. Duvar kuran Dev, şampiyon Dev. Duvar kurar her yere. Mükemmel savaşçı Dev on beş kırk beş ailesinde.